Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. İkizler Burcu'nun Kasım ayı aslında neredeyse birkaç aydan sonra yaşayabilecek olduğu en güzel ay. Değişim, acılı sancılı da olsa yeni bir dönem. Ağustos ayından beri düşündüğünüz gerek iş hayatında gerek aşk hayatınızla alakalı, hatta düşündüğünüzden de öte köklü değişimleri yapabileceğiniz fırsatlar önünüze çıkacaktır. Arkadaşlık ve dostluk ilişkilerinde bir eleme dönemi ya da sadeleşme dönemi, birçok kişinin hayatınızdan çıkması, yeni kişilerin dahil olması gibi kararlarında gündeme geleceğini göstermekte sizin lehinize olan. Devamında yaratıcı yönünüz, ruhsal manadaki gücünüz, korku ve yüklerinizin de azalmasıyla o değişimin getirecek olduğu o hareketliliğin sizi istediğiniz huzura ya da başarıya ulaşmanızın yolunu açacak. Bunu da bilmiş olun. iki ve üç Kasım Ay Yengeç Burcu'nda bulunacak ve orada İkizler Burcu özellikle kariyerinizde yaptığınız ya da yapmayı düşündüğünüz radikal ya da köklü değişimlere adım atacak ya da bu düşüncelerinizin gerçekleşebileceği fırsatları, teklifleri alabileceksiniz. Değişimin başlamasıyla birlikte yapacağınız yeni iş anlaşmaları, yeni projeler ya da sahip olduğunuz asıl gücünüzü ortaya çıkarmanıza yardım olabilecek olan projeler, iş ile ilgili planlar artık hayata girmeye başlayacaktır. Kendinize olan güveniniz ya da uzun süredir duygusal duygusal anlamda gerek aşk gerek dostluk ilişkilerindeki yaşadığınız talihsizliklerin ardında kendinize olan güveninizin tekrardan toparlanması ve güçlenme yönünde hızlanmanız ayın ilk günleri itibariyle hayatınıza girecek. Duygusal hayatında yeni bitişler, yeni başlangıçlar yaşanacak, yaşanabilir. Ee, eşinizle ya da partnerinizle atlatacağınız olumsuz bir dönemin sonuna ulaşıp yeni bir mutlu dönemin başlatılması da söz konusu. Kısacası duygusal hayatta yenilik dönemi, değişim dönemi de gündeme geliyor. Korkmayın, ilerleyin uyarısı var. Ardında dört Kasım. dört Kasım bütün burçları söyleyeceğim. Çünkü astrolojik anlamda gezegenlerin çok hareketli olduğu bir gün. Hepsini tek tek saymayayım. Ama burada özellikle ayın ilk haftasındaki yaşayacak olduğunuz bu ekonomik belirsizlikler sizi birazcık bunaltabilir. Birazcık strese ya da fevri çıkışlar yapmanıza sebep olabilir. Abartmayın, sakinliğinizi koruyun. Çünkü ilk haftanın ardı toparlanmanın da dönemi olacak. Özellikle yakın çevrenizdeki kişilere e, odaklanıp eleme dönemini başlatabilirsiniz. Elemeleri yaptıysanız geri dönüşler konusunda kapınızın net bir şekilde kapalı olduğunu belli etme döneminiz anlamına da gelebilir bu. Hayatınızdaki birçok kişiyi çıkara, çıkarabildiğiniz gibi yeni kişileri dahil edeceksiniz. Çıkardıklarınızın yerine dahil ettiğiniz yeni kişilerle ise eğer etmişseniz de bu yeni kişileri hayatınıza dahil tedbirli davranmak gerekiyor. Yani balık tutmayı öğretmek istiyorsanız tamam ama balık vermeyin uyarısı var. Olayın özü aslında bu. Sömürülebilirsiniz çünkü bir öncekiler gibi.
Devamında altı Kasım. altı Kasım'ın aslında en önemli konusu sizin alışkanlığa dönmüş davranışlarınızı gözden geçirmeniz gereken bir dönem. Yeni edeceğiniz, edineceğiniz bir hobi gibi hem sıkıntılı günleri hızlıca ardınıza bakma, bırakmanıza, zihninizi boşaltmanıza yardım edebileceği gibi bu yeni sahip olacağınız hobideki kendinizi geliştirmeniz farklı kazanç kapılarının da önünüze açılmasına sebep olacaktır. Devamında e, asıl ruhsal manada yıprandığınız iki bin yirmi üç Kasım ayı ile beraber de yenilenme kapılarınız önünüzde açılacaktır. Artık gözünüzü geçmişe değil geleceğe çevirmenizde yarar olacak. yedi Kasım Merkür Neptün'ün üçgen açısında ve bu iş değiştirme, hatta daha da köklü sektör değiştirme gibi gelişmeler, kendi işinizi kapatma ya da çalışansanız iş kurma gibi durumlar, yani radikal değişimler, kendi işinizde de yeni projeler gibi gelişimler, hatta daha önce almayı reddettiğiniz, belki de almaktan çekindiğiniz projelerin alınması şeklinde yorumlanabilir. Yakın bir dosttan gelecek iş hayatınızla ilgili yeni projeler, hatta belki de yeni projeleriniz için o kişiden gelecek olan destekler, işte referanslar, yardımlar da diyebiliriz yedi Kasım tarihinde. sekiz Kasım bütün burçları iyi etkileyecek çünkü Venüs teraziye geçiyor. O tarihte özellikle hayatınızda uzun bir aradan sonra denge, huzur ve barışın geri dönüşü söz konusu olacak. Öz eleştirici, öz eleştirilerinizi yapıcı hale getireceğiniz, kendinize olan o aşırı yüklenen dilinizin sivri tarafını artık törpüleme döneminin başlayacağı, hayatınızın yeniden başrolünü almak, gerek aşk hayatında gerek dostluk hayatınızda, ilişkilerinizde tecrübelerinizin sizi daha mutlu ve huzurlu olmanız yönünde destekleyeceği, gözünüzün açılacağı bir dönem başlıyor İkizler Burcu. Son olarak aşk hayatı. Aslında aşk hayatında bu biraz atasözü olacak ama davulun bile dengi dengine vurduğunu anlayacaksınız. Yenilikleri başlatmak için de bu tecrübeniz size çok fazla yardım edecek, fayda sağlayacak duygusal anlamdaki mutluluk adına. dokuz Kasım özel hayatınızdaki sorunları sakin, çıkarlarınızı, özel hayatınızdaki o sorunlarınızı hem sakin kalarak hem de çıkarlarınızı gö-, çıkarlarınızı gözeterek daha e, politik bir duruşla e, rahat çözüme kavuşturabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar o oyuncu yönünüzü gündemde tutun dokuz Kasım'da. Eğer çocuğunuz varsa e, onu sosyal anlamda geliştirmek adına e, spor gibi, sanat gibi e, eğitimlere dahil edebilirsiniz. on Kasım Merkür Yay burcuna geçiyor. İkizler dikkat, bu tarih çok önemli. Merkür'ün Yay burcuna geçtiği dönemler ikizler her zaman maddi ve kariyer anlamında güç kazanmışlardır. Sizinse hem e, iş ilişkileri anlamında hem de finansal durumunuz anlamında artık destekleneceğiniz, E, maddi anlamda ve kariyer anlamda istediğiniz, ruhunuza ve benliğinize hizmet edebilecek olan beklentilerinizin artık hayata geçmesi dönemi başlayacak. İstediğiniz işlere kavuşabileceksiniz. Yanı sıra Merkür'ün Satürn'e kare açısıysa evlilik, çocuk yapma ya da yeni iş ortaklıkları gibi bazı projeleri ön plana getirebilir. Acelecilikten uzak durmak, ikili tüm ilişkilerinizde biraz daha empatiye yer vermek işinizi kolaylaştıracak. Ama sürekli empati yaptım ama gene de bir şey değişmedi diyorsanız da artık o işi ya da ilişkiyi bitirmeniz gereken dönem gelmiştir. Bunun da farkına varmanız gerekecek. Devamındaysa sınırlarınızı korumanız gerektiği gibi, ki bu konuda ikizler iyidir. Ama aynı şekilde karşı tarafın sınırlarını da aşmamaya e, özen göstermekte yarar olacaktır. on bir Kasım Mars Akrep e, burcundayken, Uranüs de Boğa burcundayken karşı, karşı karşıya gelecekler. Bu inat ve ısrardan vazgeçmeniz gerektiği yönünde size bir uyarı. Özellikle ekonomik anlamda Kasım'ın ikinci haftasıyla beraber başlayacak olan güçlenmede geçmişe bir şeyleri kanıtlamak ya da benzeri o kuyruk acılarından kurtulun demeye getiriyorum aslında lafımı. Ve sağlık konusu. Sağlıkta da kalp ve göğüs hastalıklarına dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu on bir Kasım'a özel söylemiyorum. on bir Kasım'la beraber önümüzdeki üç aylık dönem aslında bu. O yüzden kalp damar sağlığınıza dikkat edin diyelim. Asıl on iki, on iki Kasım Ay Akrep Burcu'na geçiyor ve özellikle duygusal anlamda istek ya da beklentilerinizin ya da sorunlarınızın çözümlenmesi konusunda artık sızlanmayı bırakmalı. Çözüm eğer gelmiyorsa siz çözümü getirin ya da siz yaratın, o çözümü gündeme getirin. Bu yönde alacağınız kararlardan da korkmayın. Kaybedilmekten korkabilirsiniz ama kaybetmekten korkmayın. Uyarısı ikizlere en önemli Kasım yorumu diyebilirim. Devamındaysa bunun dışında aynı zamanda bir de dostluk arkadaşlık ilişkilerinde haklı ve doğru dahi olsanız, kendiniz için söylüyorum, sınırları abartmaktan uzak durun. Karşı taraf haksız ve suçlu dahi olsa, yanlış dahi olsa ısrar ederek onu düzeltmeye de çabalamayın. Mevcut durumu olanı kabul edin. Bu inat ve hız, hırslar sizi durduracak, hızlanmanızı engelleyecek. O yüzden bundan uzak kalın. Kasım önemli bir e, pik yapacağınız dönemin basamağıdır. Onu iyi kullanın. on üç Kasım yeni ay Akrep Burcu'nda gerçekleşecek ve o dönemde iş hayatınızda yaşa, iş hayatınızla ilgili manipüle edilerek yaşadığınız zaman kaybını yeni düzenlemelerle tekrar kazanacaksınız. İş hayatınızda sizin dışınızda gelişen ve sizi de olumsuz yönde etkileyen konuların farkına vararak geliştireceğiniz yeni bir bakış açısının hızlanmanıza da sebep olacağı görülmekte. on dördü on dört Kasım aslında, yani on dört, on beş ve on altı Kasım sizin için önemli. Özellikle kendi hayatınızla alakalı. <clears throat> Ba- kendi hayatınızda artık kendinizi başrole koyduğunuz, Ve e, daha önce figüranlığını yaptığınız başrollerden de kurtulduğunuz bir dönem. Artık kendi hayatınızın tekrardan başrolü olacaksınız. Resmi bir kurumdan alınacak aynı zamanda olumlu kararların e, size ulaştığı ya da ulaşmak üzere olduğu bir dönemde olacak. Özellikle Kasım'ın ikinci haftasının sonuyla üçüncü haftasının ilk günleri. on yedisinde Güneş Akrep Güneş e, Neptün'le e, üçgen açıda. O da sizin çevrenizdekilerin, çevrenizdeki herkesin, ama bunu her anlamda söyleyelim, maskelerinin düştüğü, gerçeklerinin ortaya çıktığı ya da gerçek yüzlerinin görüldüğü ve e, o gerçeklerin ortaya çıkmasıyla birlikte aldığınız yeni kararlarla yeni bir hayatı başlattığınız, bu başlangıcın da geçmişin, bu başlangıcı yaparken aynı zamanda geçmişten gelenleri de kabul etmemenizin gerektiği yönde bir uyarı vardır. Duygusal anlamda da dışarının etki ya da müdahalesinden uzak kalmanız lazım. Yani partneriniz varsa, yoksa partneriniz adaylarına karşı olan dışarının olumlu ya da olumsuz müdahalelerini çok fazla kale almayın uyarısı. on sekiz Kasım o tarihte özellikle yaşadığınız ve geçmiş haftalarda kalan olumsuz dönemin sona erdiği ve günlük yaşamınızın temposunun arttığı bir dönem başlayacak on sekiz Kasım'la beraber. Yeni işler, yeni projeler, sorumluluklar e, ya da benzeri kariyerinizde bereket kapılarınızın sonuna kadar açılacağı bir dönem başlıyor on sekiz Kasım'la beraber. yirmi Kasım çok çalışacağınız yoğun bir süreç başlayacaktır ve büyük adım atmaktan da korkmadan değişimlere hazırlıklı ilerlemenize yarar var. Konfor alanınız birazcık bozulabilir, birazcık e, böyle etkilenebilir ama kısa vadede sıkıntı olur bu. Uzun vadede elinizi güçlendirecektir. yirmi iki Kasım miras ya da kredi gibi konularda ulaşacak olduğunuz yeni gerçekler işlerin hızlanmasına, ekonomik anlamda da güçlenmenize kapı açacak. Yanı sıra yirmi üç Kasım, yirmi üç Kasım Güneş'le Satürn'ün kare açısı aslında bu konu size geçmişi tekrar gündeme getirecek ve umarım bu dönemde kendi çıkarlarınızı ön planda tutarsınız. Çünkü büyük aile, pardon, geçmiş konular ya da geçmiş kişilerin tekrar gündeme gelmeye çalışacağı bir dönem. Hatta küskünlükler, uzaklıkların aracılar vasıtasıyla barışma, kavuşmaya yönlenmesi şeklinde bile olabilir. Yani doğru bir karar aldınız, tekrar başlatma halinde eğer mecbur kalırsanız da bir politika belirleyin kendinize. Daha çıkarlarınızı gözeten bir politika. yirmi dört Kasım Ay Boğa burcunda ve bu özellikle büyük ailede bir kişiden alacağınız olumlu bir haber. Bir hastanın iyileşmesi, doğum haberi gibi bir kalabalığa katılma. Aynı zamanda uzun zamandır görüşmediğiniz aile bağlarındaki kişilerle yakınlaşma, bir araya gelme, kavuşma döngüsü de gündeme gelecek yirmi dört Kasım. yirmi beş Kasım. yirmi beş Kasım aslında ekonomik olarak her ne kadar e, güçlenme döneminiz desek de, başladı desek de Ekonomik olarak güçlenirken harcamalarda da aşırı müsriflikten uzak kalmanız gerekiyor. En azından aralığın ikinci haftasına kadar bu e, cimrileşin uyarısı verilebilir. yirmi yedi Kasım'da Dolunay İkizler Burcu'nda. Bu aslında e, size bir dostunuz vasıtasıyla tanışacağınız ya da bir dostunuz vasıtasıyla katılacağınız toplu bir kalabalıkta kendi yeteneklerinizle alakalı ek bir kazanç kapısının açılması söz konusu olacaktır ya da bu yönde teklifler alınacaktır bir kişinin vasıtasıyla. İkinci olansa bu ikizlerdeki gerçekleşecek dolunayda mümkün olduğu kadar iç hesaplaşmalarınız, kendinize karşı acaba doğru mu yaptığım, acaba yapmış olduğum doğru muydu ya da şu yaptığımdan dolayı karmasını mı değil. Geç kalan bazı doğru kararları verdiniz. iki bin yirmi üç Kasım bu konuda sizin için evet bir sıfır dönemi olabilir ama artıya dönmeniz yönünde, olumluya dönmeniz yönünde bir sıfır dönemi, doğru yaptığınızı bilin. Aynı zamanda yirmi dokuz Kasım o da yengeç ay, ay yengece geçecek. O da psikolojik olarak arınma ve farklılığı arttırma döneminiz başlıyor diyelim. Her burçta olduğu gibi İkizler Burcu'nda iki, iki bin yirmi üç Kasım ayında bazı uyardığım, uzun düşünmeden böyle uzun uzadıya, işte konuşma anlamında aceleci fevri davranmamanız, hassas, düşünceli ve dikkatli olmanız gereken bir astronomik kırılma süreci var. Ve o süreciniz İkizler kadını için yirmi bir Kasım'da başlayacak, öğlen on dört yirmi dokuzda, yirmi üç Kasım'da sona erecek, öğleden sonra on altı sıfır dokuzda. İkizler Burcu erkeğinin ise yirmi dokuz Kasım'da başlayacak, gece sıfır iki sıfır birde ve aralığın birinde bitecek, gece üçü kırk bir geçe. Bu tarih ve saatlerde mümkün olduğu kadar, e, sakin ve düşünerek hareket etmenizde yarar olacak. Şimdiden hepinize iyi bir ay diliyorum. Hoşça kalın.